Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Yemin Dizisi videosu ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Yemin Dizisi setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Dizinin yeni bölüm çekimlerinden olan set arkası görüntüleri ve yeni bölüm çekimlerinden olan muhteşem kamera arkası fotolarımızı sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım siz de hazırladığımız videonu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.